Videomuzda D M S Soft çağrı otomasyon programlarında nasıl tahsilat yapı-, yapacağımızı anlatacağız. İlk önce üst tarafta bulunan cari hesap butonuna tıklıyorum. Karşımıza cari hesaplar ekranı geldi. Burada tahsilat yapacağımız kişiyi veya firmayı önce süzmemiz gerekiyor. Buraya Salih Çakmak, yani Salih Çakmak'ı bulmak için Salih yazdığında otomatik bulacak. Burada tahsilat yapmadan önce bakiye durumunu göstermek istiyorum. üç bin altı yüz otuz iki lira elli üç kuruş borçlu. Alacak borçları bu kadar. Bu satırda herhangi bir hücreye işaretliyorum ve sol taraftan tahsilat yap diyorum. Karşımıza tahsilat yapabileceğimiz ekran geldi. Bu tahsilat, e, fişini geçmiş tarihli girebilir, geçmiş saatli girebilirsiniz yine. Sizin seçiminize bağlı. Buradaki açıklama tahsilat fişinin açıklaması. Burada bul-, buradaki açıklama bu satır, bu satırdaki ödeme türünüzün açıklaması. Ben ilk önce bu açıklamayı yazıyorum. Hatırlarsanız bundan bir önceki videomuzda Salih Çakmak adlı kişiye taksitli satış yapmıştık. Şimdi ben bu taksitli satışları nasıl göreceğim? İlk taksitini nasıl tahsil edeceğim diyorsunuzdur büyük ihtimal. Şimdi ilk önce yapacağımız işlem şurada. İsterseniz F üç kısa yol tuşunu kullanır, isterseniz taksitleri butonuna tıklayabilirsiniz. Taksitleri butonuna tıkladığınızda birinci taksit Enter dediğinizde otomatik olarak yüz lira gelecek birinci taksit tahsilatı. Aşağı doğru indiğinizde yeniden F üçe basarsanız ikinci taksit tahsilatı gelecek. Ona da tıklayacaksınız. Aynısı iki taksit tahsilatı veya birden fazla, ikiden fazla çok tahsilatı tek bir kasa fişinde yapabilirsiniz. Ve ödeme türlerini buradan seçebilirsiniz. Bu tahsilatların otomatik olarak nakit gelir. Bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi kaydet dediğimde otomatik olarak bu kişinin borcu üç bin dört yüz yirmi yedi lira elli üç kuruşa düşmüştür. E S C dediğimde veya kapat dediğimde bu buton, bu butona basarak kapatabilirim veya E S C diyebilir, çıkabilirim. Şimdi otomatik olarak bakın burada bakiyesi düştü. Bu kadar fiyat, bu kadar borçluymuş. dört yüz elli dokuz lira kırk kuruş ödemiş. Bu kadar borcu kalmış. Yeniden Salih Çakmak'ın bulunduğu herhangi bir satırda hüc-, hücreyi tıklıyorum. Tahsilat yap diyorum. Daha biraz önce anlattığım F üç butonuna tıklıyorum. Taksit bilgilerine. Burada taksit bilgileri gelecek. Dikkat ederseniz taksitler üçüncü taksitten başlıyor. Çünkü biraz, biraz önce birinci ve ikinci taksitini tahsilat etmiştik. Onun için onları göstermez. Eğer siz yeniden üçüncü tahsilatı seçip buradan yüz on lira değil de elli lira alırsanız yeniden F üçe bastığınızda yeni bir kasa fişi keseceğiniz zaman, e, üçüncü taksiti yine duracaktır. Ama bu sefer üçüncü taksiti yüz on lira değil de altmış lira olarak görünecektir. Çünkü siz üçüncü tahsilatın elli lirasını aldınız, altmış lirası kalmıştı. Şimdi burada yine buraya açıklama yazabiliriz. Buradaki açıklama otomatik gelecektir. Aşağı doğru iniyorum. Yeni bir satır açıyorum aşağı ok tuşuna basarak. Ve burada oka tıklayabilirim veya Klavyede boşluk tuşuna tıklayabilirim. Burada havale E F T alanımız var. Havale E F T'yi tıkladığımızda bankalar listemiz gelecek. Ben Akbank'a, müşterim Akbank'ıma havale etti. Akbank havale, Akbank'ı seçiyorum ve burada yüz elli lira Akbank'a havale ettiğini görüyorum. Yine burada banka hesap numaralarınız, bankanız, bankanın şubesi otomatik olarak açıklama kısmına gelecektir. Yine klavyeden aşağı ok tuşuna basıyorum. Boşluk tuşuna basıyorum. Bu sefer kredi kartlı ödeme için kredi kartını seçiyorum. Enter diyorum. Post listem gelecek. Hangi post makinenizi tanıttıysanız bütün onlar bu ekrana gelecek ve o post makinesini seçiyoruz, seçiyoruz Enter'a basarak. Post makinesinden de beş yüz lira geçtik. Yine hangi post makinesi, hangi banka, hangi şubeden aldığınız, hangi hesap numaranız olduğu buraya yazılacaktır. Yine klavyeden aşağı ok tuşuna basıyorum. Boşluk tuşuna basıyorum. Bu sefer çek kısmını seçeceğim. Seçmeden önce şu alana dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada bir yaprak var. Kasa fişi bilgileri. Çeki seçtiğim anda bir yaprak daha gelecek. Çek bilgileri. Yine burada çek bilgilerini gün bazında ödeme tarihi verebilir. İsterseniz tarih bazında ödeme tarihi verebilirsiniz. Mesela bana verilen çek altmış beş günlük diyelim. altmış beş gün sonra sıfır beş sıfır beş iki bin on beş tarihine tekabül ediyormuş. Veya sıfır altı sıfır altı dediğimizde altmış altı güne tekabül edecek. Enter diyorum. İşlem olarak bu çeki tahsilat olarak mı alıyorsunuz? Teminat olarak mı alıyorsunuz? Onu yazıyorsunuz. Ben tahsilat olarak alıyorum. Çekin üzerinde bulunan numaraya giriyorum. Kaşı değerini giriyorum. Atıyorum Bursa diyelim. I B A N numarasını giriyorum. T R yazmadan. İlk borçlusu varsa ilk borçlusunu giriyorum. Banka da boş bırakıp enter, enter, enter dediğimizde burada isterseniz banka alanlarını girebilir, isterseniz boş bırakabilirsiniz. Ama banka alanlarını girerseniz sizin için daha sağlıklı bir e, veri saklama yöntemi olacaktır. Ben bunu e, Akbank'tan alıyorum. Şubesi Vişne şubesi olsun. Şehri Bursa olsun. Semti Yıldırım. Hesap numaramı yazabilirim veya yazmayabilirim. Sizin size kalmış. Enter dediğimde otomatik olarak çekin fiyat alanına gelecek. Burada çekin tutarını yazıyoruz. bin liralık tutarı var. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Yeniden boşluk tuşuna basıyorum. Bu sefer senet seçeneğini seçeceğim. Ama yine burada dikkat etmenizi istiyorum şu üst kısmına. Kasa fişi bilgileriyle ilgili bir yaprak var. Ve senedi seçtiğimde Senet bilgileri diye bir yaprak açılacak. Bak, yapraklar arasında geçiş yapabiliyoruz. Senet bilgilerine tıkladığımda senedin ödeme tarihini isterseniz manuel olarak, isterseniz burada takvim üzerinde girebilirsiniz. Manuel olarak girerseniz sizin için daha hızlı bir işlem olacaktır. sıfır dört sıfır dört olarak girdim. Enter'a basıyorum. Bu senedi tahsilat olarak mı, teminat olarak mı alıyorsunuz? Tahsilat olarak alıyorum. Kefil kimse onu yazıyoruz. Atıyorum Mehmet adlı bir kişi olsun. Kaşı değeri İstanbul diyelim. Senedin Enter dediğimizde kaşı değerinde ödeme türünden fiyata gelecek otomatik senedin yanında. Şu anda beş yüz liralık da senet olsun veya bin beş yüz liralık da senet olsun. Şurada şunları arttıralım mesela bir, bir kişiye göstermek açısından diyorum. Şimdi yine aşağı ok tuşunu tıklıyorum. Boşluk tuşuna basıyorum. Burada nakit çek tahsilatı, nakit senet tahsilatı. Yani günü gelmiş çek ve senetleri buraya tıkladıktan sonra çek senet listesinden gelebilecek ve buradan tahsilat yapabileceksiniz. Burada aşağı doğru tahsilat iskonto, çek ciro iadesi yapabilir. Burada alanları girebilirsiniz. Şimdi bu kişiye normal bu kişinin borcu bana üç bin dört yüz yirmi yedi lira elli üç kuruştu. Şu anda üç bin dört yüz elli lira tahsilat yapacağım. Ama müşterim bana dedi ki, pardon, şuradan bir azaltalım elli, elli lira. üç bin dört yüz lira şu anda borcu üç bin dört yüz yirmi yedi lira elli yedi kuruş. Benim şu anki tahsilatımın toplamı üç bin dört yüz lira. Şimdi ben bu kişi bana bir müşterim dedi ki üç bin dört yüz lira ödüyorum, yirmi yedi lirayı da ödemeyeyim dedi ve anlaştık. Siz bunu bu şekilde bitirirseniz program hala bu kişiye yirmi yedi lira elli üç kuruş borçlu gösterecek. Eğer siz buraya nakit deyip yirmi yedi lira elli üç kuruş derseniz bu sefer kasanız yirmi yedi lira elli üç kuruş fazla gösterecek. Bu gibi durumlarda biz buraya kasasız, ikinci sırada kasasız seçeneğini seçiyoruz ödeme türünde yirmi yedi lira elli üç kuruş yazıyorum ve hesabımızı tamamlıyoruz. Yani burada kasasız ne para cebinizden para girer ne cebinizden para çıkar. Aynı şekilde ne kasanıza para girer ne kasanızdan para çıkar. Sadece hesap düzenleme, bakiye düzenleme amacıyla kullanılmıştır. Şimdi kaydet dediğimde otomatik kaydedebilirim. Burada yine herhangi bir yere sağ tıklayıp önünüzde dediğimde kasa fişi kesebilir, kasa fişi A dört kesebilir, çek ortalamalı kasa fişi kesebilirim. Burada istediğiniz şekilde kasa fişlerinde logonuzu belirtebilir, istediğiniz şekilde yazıları oynayabilir, istediğiniz tasarımı yapabilirsiniz yine. Eğer bunu, bu üç tasarımdan hiçbirini beğenmiyorsanız yine herhangi bir yere sağ tıklayıp tasarım deyip kendinize yeni bir rapor tasarlayabilirsiniz.
Kasa fişi tahsilatlarımız bu kadardı. İlk önce şunu da göstermek istiyorum son olarak. Burada kapat deyip veya E S C butonuna tıkladığımızda bakın bu kişinin borcu üç bin sekiz yüz seksen altı lira doksan üç kuruşmuş. üç bin sekiz yüz seksen altı lira doksan üç kuruş ödemiş. Borcu yok. Yani ben durumunda artık Y'ye bastığımda hesabı kapanmış kişileri göster dediğimde otomatik gösterecek. D M S Soft çağrı otomasyon programlarında tahsilat yapma işlemleri bu kadar basit. İyi çalışmalar dilerim.